Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir challenge yapıyoruz.
Çok iyi.
Ve ödül ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Tam bir lira.
Oh my god!
Çok
Muhteşem bir ödül.
Dış ses ne yapıyoruz?
Şimdi iki takıma ayrılacaksınız fakat bana iki tane lider lazım.
Evet.
Takım lideri.
Lider.
Dila abla.
Lider deyince aklıma bir isim gelir, o da ben.
Sonra öbürsü de ben çıkıyorum.
Gel sen çık arkadaşım.
İyi, hadi bakalım, liderler biziz.
İki lider şimdi takım arkadaşları seçmek için yarışacak.
Evet. Hadi bakalım. Kaptanlar yerlerine geçti arkadaşlar. İsmini bilmediğimiz bu oyunla arkadaşlarımızı seçeceğiz şimdi. Karşıdan kelime sözcük hece kadar ilerleyeceğiz. Ayağa basan kazanacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Dila abla.
Söylüyorum.
Başla.
Isparta.
Isparta. Kütüphane.
Kütüp ha ne?
Söyle.
Erik.
Erik. Postane.
Postane. Amanin balta.
Balta.
Hadi gel bakalım gel. Evet söyle.
Nar.
Nar.
Aa, çok korkuyorum.
Çim. Çim. Söyle bakalım.
Bir.
Bir.
Hayır, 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 hayır desin.
Hayır. Hayır. Tamam.
Bir dedi mi? Söyle bakalım.
Ee,
Ee, söyle bakalım.
kılıç.
Kılıç. Ben kazandım. Arkadaşlar şimdi takım arkadaşım ben seçebilirim. Mert ya da Yağmur diyeceğim. Şu anda galiba gönlüm hiç Yağmur'dan olmadığı için ilk defa Yağmur'la yarışmak istiyorum ve
Evet bir şey
Aa,
yani
benim, benim istediğim bir şey aldı.
takımlar kuruldu.
Yes!
Şu anda hazırız.
Son.
İlk challenge'ımızı ilk challenge.
Kızlar ailesi erkekler yapıyoruz.
Gel.
Evet.
Ve o halde ilk etabını söylüyorum.
Gel.
Çim biçme.
Söyle bakalım.
Wow!
Çiğ vay be.
Şimdi işme benim işim ya.
Çok güzel.
Arkadaşlar yedi saniyede en çok çim biçen kazanır.
Yedi saniye.
Hayatımda hiç çim biçmedim.
Çim benim işim.
Çok zor. O zaman hadi yapalım.
Haydi haydi haydi.
Hayatımda hiç çim biçmedim.
Ben de biçmedim.
Çim biçme makinesini tutmadım.
Ne yapacağız biz ya? Ben de ama yaparız biz.
Hiçbir fikrim yok. Ama bili biliyormuş gibi yapalım, onları korkutalım.
Evet. Tamam.
Çok iyi biçeriz.
<laughs> Çok iyi plan.
Çok iyi biçeceğiz.
Yiğit çim biçmek uzmanlık gerektiren bir iştir, tamam mı? Bunu nasıl yapalım sence?
Biz zaten her türlü yaparız kardeşim. Bak ne yapalım biliyor musun?
Aynen.
Şu, şurada yoğunluk var ya, bunları biçersek alırız.
Aynen. Yoğun, yoğun üzerinden geç.
Aynen.
Aynen. Gel hadi gidelim.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Çok korkuyorum gerçekten. Çaktırmamaya çalışıyorum.
Ben de.
Küçük bir çim biçme makinem var. Kırmızı kırmızı
Şöyle.
Çok güzel.
arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk kim başlıyor? Taş kağıt makas yapsın.
Bence biz başlayalım.
Erkekler
Tamam, siz
Evet.
başlasın bence.
başlıyorsunuz.
Aynen erkekler var.
Erkekler başlıyor. Yalnız dikkatimi ne çekti biliyor musunuz arkadaşlar? Gelin nereye koymuşlar? En çimlerin yoğun olduğu yere koymuşlar.
Evet, güzel
O
Merak etme Dila
yere koyduk.
zaman biz ne yapacağız?
abla.
Biz de yoğun olduğu yere koyacağız.
Çok güzel yaptık.
O zaman hadi bakalım geçin.
Çok iyi yapacağız. Hadi, hadi başlayalım.
Geçin.
Herkes işi.
Arkadaşlar yedi saniyeyi
Ben şurayı tutacağım. Tamam.
Yedi saniye.
tutun.
Sayarım bile, sayarım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Başlayalım.
Sayarım. Altı, beş, dört,
Allah! Allah!
Askeri komple.
üç, iki, bir.
Yaparsın. Bravo.
Bence güzel işte. Çok güzel yaptım bence.
Hayır, hiç biçemedi.
Hemen kontrol
Hiç
Bir şey
edelim.
biçemedi.
söyleyeyim mi? Bence hiç biçemedi. Bastı gitti.
Bence de.
Böyle çim mi biçiyor? Ben bilmediğim halde böyle biçmem
Arkadaşım, çim makineniz bozuk
Bakın
lazım.
be.
her yer çim hala.
Bu ne be? Çimin üzerinden geçti bu.
Böyle bir şey olamaz. Bakalım Yiğit Bey koşarak ne kadar
Hadi Yiğit.
Evet, neler
biçebilmiş arkadaşlar.
Güzel çiz.
yapmış bakalım hadi.
Hemen kaldırıyoruz çim biçme makinemizi.
Baba baba.
Hemen şöyle alıyoruz.
Şuradan biraz da ot atalım şuna.
Arkadaşlar bakın şöyle, bakın şöyle.
Şöyle atalım.
Hayır be!
Bence güzel yaptım.
Bir tane bir tanedir.
Biraz toplamış gibi gözüküyor.
Dolandırıcılık yapma. Açın şeyi şöyle
Güzel yapmışım.
Hadi
aç.
Güzel güzel.
dök bakalım.
Döküyorum, döküyorum.
Vay be.
Bence bir yarım kilo vardır.
Hadi bakalım, bakacağız.
Yarım kilo mu?
Dur ben ben
Tutun,
Bakacağız.
çok iyi anlarım.
tutun, tutun.
Ben tartı gibi adamım.
Oo, bayağı
Oo, şu kadar işte.
Ver çekil.
Ağırlaşıyor.
yapmış yalnız.
Tartır gibi adam tutuyor.
Tamam.
Bu iki yüz elli gram var.
Bakayım.
Güzel bence.
Şöyle arkadaşlar, bizimki bakalım ne kadar bayağı iyi yalnız.
Evet, hemen biz geçelim hadi.
Güzel. Tebrik ederim.
Erkeklerden sonra sıra kızlarda.
Sıra bizde.
Biç o çimleri, tamam mı?
Hadi yapacağız.
Çat Yağmur.
Hadi bakalım.
Hadi başlat bakalım.
Başla.
Başla.
yedi, altı, beş, yavaş, üç, iki, bir, bitti, bitti.
yedi, altı, beş, dört, iki, bir.
Bitti, bakalım.
Bir saniye söyle, bir saniye verelim sana.
Ben çok yavaş gittim. Ben çok yavaş gittim ama.
Bence direkt bakalım.
Hadi açalım.
Bakalım arkadaşlar biz ne
Hadi hemen
Evet,
kadar yaptık?
dökelim.
hadi.
Dök dök
Hadi gel gel gel
Dök dök
dök dök dök dök.
gel gel.
dök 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 dök.
Ama ama o.
Abo!
Abo.
Abo! Amazon ormanını mı
Arkadaşlar bir şey
Bir şey
biçtiniz?
söyleyeyim mi?
söyleyeyim mi?
Biz yani. Biz.
Ama
Bakalım.
Şuna bakayım.
Şuna bakın.
Bakalım dış ses karar verecek.
Amazon ormanını biçmişsiniz oğlum siz.
Ben yani. Yani ikimiz.
Tutun yan yana, tutun yan yana.
Ama benimki yani.
Bakayım.
Yan yana koyun ve kazananı
Dur, tartmak istiyorum. Ben tartı gibi adamım.
Hadi.
söylüyorum.
Hayır ya.
Kazanan ilk turun galibi kızlar takımı.
Tamam, Dila ablam.
İçeriz demiştik.
Amazon ormanı.
Biçtik geçtik. Şimdi de doldurma etabındayız.
Evet.
Mükemmel.
Bunu da biz kazanacağız.
Şimdi renkli sularımızı doldurmaya çalışacağız arkadaşlar. otuz saniyemiz var. Bakın sizden kim?
Evet.
Mert, Mert.
Ben yarışıyorum.
Tamam, bizden de ben
Erkek
Bizden de Dila abla.
yarışıyorum arkadaşlar.
Hadi.
Erkeklerin gururu.
Hazırız.
Hadi Mert.
Hadi başlayalım.
Hazır mısınız? Yiğit,
Gel Yiğit.
Hadi Mert.
süreyi hazırla.
Hazır mıyız?
Hazırsanız üç, iki, bir, başla.
Hadi Dila abla yaparsın.
Allah!
Koş Dila abla koş.
Hadi Mert.
Bak Mert koşuyor.
Mert süpersin. Öndesin. Hadi Mert.
Koş.
Hayır.
Evet hadi.
Hadi Mert. yedi saniye oldu.
Evet çok iyisin Dila abla.
Mert hadi.
Çok iyisin.
Mert hadi süpersin.
Evet. Hızlı yap, hızlı yap.
Daha hızlı koş Mert.
Hadi Dila hadi.
Her şeyi ver. Her şeyi ver Mert.
Saçımı.
Bardaklar kafada duracak.
Mert her şeyi ver.
Bardaklar kafada. Arkadaşlar kafanın üstünde.
Allah kafamı sandım.
Mert hadi.
Mert kafanın üstünde tutman lazım.
Allah ayaklarım.
Son beş saniye.
Ayrıca.
Son beş saniye Mert hadi.
Mert kafanın üstünde tutmuyor.
Hadi.
Allah!
Süre bitti. Süre bitti.
Süre bitti. Gelin.
Hayır ya, kafam ne oldu böyle?
Mert. Hadi inşallah kazanmışızdır.
Bakacağız şimdi, kontrol edeceğiz.
Tamamıyla ıslandık arkadaşlar ama bakalım kim kazandı.
Tam oldu. Bu ne arkadaşım?
Hadi bakalım.
Evet hadi gelin.
Gelin şöyle rüzgar yapmadan getiriyorum.
Vallahi gözüküyor zaten belli.
Dararım, dararım.
Olamaz ya.
Nasıl? Ben kazandım.
Mini gram bu da, mini gram.
Bir şey söyleyeyim mi?
Mert.
Zaten Mertler kazansaydı hile yapmıştı.
Bir eğlenecektim ben.
Kural dışı hareket vardı.
Bu ne
Mert böyle
Her türlü biz
abicim?
taşıyor.
kazanırız.
Sırılsıklam oldum zaten.
Nasıl taşıdığını söyleyeyim mi Mert'in?
Evet.
Şöyle.
Kafasının önünde taşıyor.
Evet.
Evet, kafamın önünde, ben yanlış anladım.
Arkadaşlar bunu burada taşıması gerekiyor. Burada taşı. Her türlü kim kazandı? Kızlar kazandı.
Bravo.
Üçüncü etapla devam ediyoruz. Kızlar iki.
İki.
Biz, biz de sıfırız. Erkekler sıfır.
Biz öndeyiz.
Şimdi ne yapıyoruz ses?
Arkadaşlar yere bakın.
Aa, ne
Oo,
Bu ne bu?
oluyor?
en sevdiğim, en sevdiğim.
Ne bu?
Ne yapacağız?
Halat çekme yarışması.
Ya dış ses halay çekme yarışması
Allah.
Ya ben de itiraz
kızlara haksızlık yani.
Bir şey diyeceğim.
ediyorum ya.
O zaman takımın erkek alsaydın arkadaşı.
Evet ya.
Arkadaşlar bir saniye.
O zaman evet ne?
Erkekler de yapabilir, kızlar da her şeyi yapabilir.
Aynen.
Evet kırk kiloyum ama bunu da yapacağım
Tamam hadi. Ben de yapacağım.
Her şeyi yapabilir.
arkadaşlar.
Hadi başlayalım
Hadi.
Yerlerinizi alın o zaman.
arkadaşlarım.
Ben hazırım dış ses.
Bakın şu ortadaki taşı geçen kazanır.
Halat biraz
Taşı. Tamam.
Hazır mısınız?
salabilir misiniz acaba halatı?
Tamam, salalım.
Salabilir misiniz halatı?
Ama halat ellerinde toplamışlar
Kızlar avantaj.
Sağ olun, sağ olun,
ya.
Avantaj.
ben de.
Bakın şimdiden haksızlığa başlıyorlar
Evet.
Hadi
Avantaj.
arkadaşlar.
başlıyor.
Tamam.
Hadi Dila abla hazır mısın?
Hazır mısınız?
Hadi dola. Hadi
Bir
Evet hazırız.
hazırız.
gerdirin. Gerdirin halatı şöyle görelim.
Geldim. Geldim.
Başlayalım mı?
Tamam geri gel.
Hadi bakalım başlayalım.
Üç.
Çekil.
üç,
İki.
Bir.
iki, bir, başla.
Aa!
Allah!
Oo! Çok iyisin.
Allah!
Benim benim.
Allah!
Yavuz, yavuz çek.
Allah!
Hayır, hayır.
Yavuz çek. Çek yavuz.
Ay ne oluyor?
Neyse ki kazansalar bile dimdik ayakta olan yine biziz.
Kazandık. Yes.
Bu konu benim canımı çok sıktı arkadaşlar. Çünkü iki erkeğe karşı iki kız yarıştık. Gücümüze güvenmiyorduk, yenildik.
Katılıyorum yani.
Arkadaşlar nasıl kazanalım zaten ya?
Evet ya, ama en azından üzülme, iki biriz.
Olsun, hiç önemli değil. Evet, iki bir.
Hayır çok iyiydi. Ben bak sen...
Benim çekmeme gerek kalmadı.
<laughs> Aynen ben orada ben kendimi yere attım.
Ya bir baktım arkadan böyle çıkıyor.
Yere atınca direkt bitti.
Dedim önümden bana düşecek, önüme düşmesinler diye bıraktım artık ipi.
Ben kendimi yere attım ve anında yenildiler.
O kadar hayvan gibi güçlüsün sen ha.
Biçtik, döktük ama halatı çekemedik arkadaşlar. Çünkü tabii ki de
Yine de öndeyiz.
Evet.
onlar güçlü yani.
Kazandım. Geriden geliyoruz ama geçeceğimize inanıyoruz.
Comeback.
Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Arkadaşlar şimdi bikinilerimi gidip yüzmek benim için havuzun içindeki bir liraları toplamaya çalışacağız.
Evet. Biz kazanacağız.
bir lirayı toplayıp eşimize vermeye çalışacağız.
Ben
Çok heyecanlı.
Yalnız şöyle bir kural var.
Ne var?
Sadece bir tane aldığınızı verebilirsiniz.
Ha, bir tane alacağız, alacağız, vereceğiz
tamam.
İki tane vermek yasak.
tek Ta, asla yok. Ben o ön pazarlık yapmam zaten.
Bizden bizden Yiğit yarışıyor çünkü ben körüm.
Çak Dila abla çak.
Yeah.
O ben körüm, önümü göremiyorum.
Hayır öyle şey.
Yani gözleri su altında iyi görmüyor. Bunu demek istedim.
Ben, ben her türlü kazanırım arkadaşlar.
Hayır ben kazanacağım.
Hazırız şu anda, çok heyecanlıyım.
Hadi.
Güveniyorum sana hadi.
Kendime güveniyorum.
Sayıyorum.
Hadi hadi.
üç, iki, bir, başla.
Ay, Dila abla yaparsın.
Haydi. Boğuluyor musunuz?
Sen sana güveniyorum.
Gel.
Çıkar çıkar çıkar.
Gel. Dal.
Çabuk dal.
Bu ne? Dal dal dal.
Çabuk dal. Çabuk dal.
Hemen dal. Haydi bakalım.
Dila ablam bunu kesin alacak. Ona çok güveniyorum.
Balık gibi yüzüyorlar.
Gel. Koş koş koş. Koş. Hadi hadi.
Balık gibi yüzün.
Bak Dila abla aynen o tarafa altta da var.
Hiçbir şey göremiyorum.
Balık ol oğlum, balıksın sen. Allah.
Allah ya. <laughs> Sandı bizi.
Yüzüyorsun.
Ay çarpacaklar.
O tarafa geçmeniz lazım.
Hadi balık.
O tarafa.
Bak şurada.
Mert, Mert.
Koş.
Mert ve
Koş.
Mert hemen gel.
Yağmur.
Mert hemen.
Alayım.
Hiçbir şey görünmüyor senin altında.
Şuraya bir güzel, şurada şurada.
Bak altta bak orada orada orada.
Geliyorum. Çekil. Çekil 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 çekil. Alayım.
Hadi Dila abla saniye dolacak hadi.
Ver.
Hadi.
Ver. Ben buradayım buradayım buradayım.
Bak altta altta.
Başka nerede var?
Başka nerede var? Ayağın dibinde dal.
Bak şurada var.
Nerede?
Şurada şurada. Dal oraya.
Ben çok güzel taktik veririm hadi.
Balıklama dal hadi.
Buldun mu?
Alamadım.
Hadi Allah oradan.
Bir daha.
Yağmur çekil.
Hadi hadi dal bak Dila abla aynen orada.
Yok.
Alacaksın.
Mert nerede?
Hadi.
Son üç saniye.
Mert bak şurada şurada şurada.
iki,
Orada mı? Bak bak
Şurada.
bir,
bak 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 ayağın dibinde koş.
Vur şuna. Vur.
Bu sayılsın.
sıfır. Tamam, o sayılıyor, o
Çıkıyor bir saniye çıkıyor.
Sayılsın.
sayılıyor. Alabilirsiniz.
Bunu da alıyorum çekilin çıktı.
Onları da alın. Tamam.
Kaç?
Hemen eğilin bakayım.
Dört lira.
Biz kazandık.
Eğilin.
Biz kazandık.
Arkadaşlar.
Hadi.
Kaç lira var Yağmur?
Sende kaç lira var? Bende bir, iki, üç, dört, beş.
Ben de bir, iki, üç, dört.
Ve
Çok iyiyiz.
Hayır ya.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Evet ya.
Biz kazandık sanmıştık ama dış ses bize dedi ki hayır durun ve dış ses ne yaptın?
arkadaşlar kamera kaydını izledim.
Evet.
Ve ne olmuş biliyor musunuz?
Ne olmuş?
Sıfır dediğim anda Dila parayı almış.
Evet. Yani olacak iş değil
Vay vay.
Olacak bundan
arkadaşlar. Bir
Yiğit parayı aldığı için sıfır
yani.
saniyeyle ya.
de demeden önce aldığı için Yiğit'inki kabul, Dila'nınki yanlış.
Evet. Ne oldu? Dört dört mü oldu?
Yani eşit oldunuz.
Ya olacak iş değil.
Bir şans daha oldu.
Gerçekten son etapta kazandık
Evet ya.
Bir tur daha uzadı oyun.
sanmıştım ya. Şimdi bir tur daha.
İzlesene.
Olabilir.
Ne tur?
O zaman şöyle olacak.
Yeni tur ne?
Bir dakika, şöyle bir şey olacak o zaman. Kazanan eli kazanıyor. Eli kazanıyor yani oyunu.
Bir lira sahibi oluyor.
Oyunu kazanıyor. Bin lirayı kazanıyor yani.
Bunu yapmamız lazım.
Yani erkeklerin bir şansı daha var.
Şimdi etabı söyle o zaman. Etabı söyle o zaman.
Etabı söylüyorum.
Şansımız olsun.
Evet.
Havuzda, havuzda,
Evet. Evet.
Evet.
seviyeli
Evet.
Evet.
uzağa atlama yarışması.
Vay!
Wow!
Sen de, sen de.
Mert ben
Olmaz.
Yaparsın.
O zaman yarışıyoruz.
Hazır mısınız gençler?
Hazırız.
O halde ilk seviyeden
Hadi,
Hadi.
atlayabilecek misiniz bakalım?
İlk, ilk ben atlıyorum o
İlk seviye bu.
Aynen atla bakalım.
zaman.
Tamam.
Hadi bakalım. İlk seviye çok kolay arkadaşlar.
Hadi. Hadi yallah.
Evet.
Haydi bakalım.
Dur. Yiğit atla.
Gel çıkıyor.
Yiğit.
Atlıyorum.
İkinci, birinci seviye atla bakalım Yiğit.
Atlıyorum tabii ki de. Hoppa.
Bu birinci seviye ben de.
Şimdi ikinci seviyeye geçiyoruz.
Hadi Dila abla, seviyeye gel.
İkinci seviye Mert ayarla.
Ya ilk seviye çok fazla
Burası.
Mert biraz daha çek.
olmasın. Tamam. Hadi.
Biraz daha mı?
Oo
Çok zor ya.
Çok oldu.
çok oldu.
İki tamam.
Çok zor ama dış ses.
Güzel.
Tamam.
Hadi.
İki
Hadi biraz
Atlarsın
biraz zor.
odaklan, odaklan
bence.
Dila.
biraz. Yapabilirsin.
Yapacağım.
Hadi.
Atlarsın haydi.
Hadi.
Helal olsun.
Yiğit hadi.
Atlıyorum.
Koş.
Biraz uzaklaştır, uzaklaştır.
Hayır.
Ay ikinci seviye ben de atlıyorum.
Herkes eşit seviye arkadaşım. Rahat ol.
Atladım.
Şimdi üçüncü seviyeye geçiyoruz.
Evet.
Ya ooo dış ses buraya atlayamam ki ben.
Üçüncü seviye birazcık abartı oldu.
Dila geriden geriden koşarak atla.
Yaparsın, evet.
Hadi bakalım gel.
Dila abla ayağına dikkat et bak.
At bir iki metre atlayacaksın.
Yaparsın bir hafta.
Balıklama mı atlasan ya?
Hazırım.
Haydi vereyim seni.
Hadi.
Hayır, sayılmıyor.
Ay.
Sayılır mı? Geçti.
Sayılmaz. Ayağın geçti.
Ayağının teki kaldı galiba.
Ya kalmadı, kalmadı.
Eğer Yiğit geçerse yener.
Bilmiyorum ama yakınlaştırdı dış ses.
Eğer ben geçemezsem ben atlıyorum şimdi.
Ben uzaklaştırdım.
Yakınlaştırdı.
Uzaklaştırdım.
Uzaklaştırıyorsun, hadi.
Haydi.
İkiz yarışması yapma.
Hazır mısın Yiğit?
Hazırım.
Atlayamam.
Uzaklaştırdım abi.
Üç, iki, bir, sıfır.
Atlayamam elimde. Ya hayır ya.
Oo, atladı.
Kaybettik ya. Son etapta kaybettik.
Atladım valla.
Çok iyi yarışıldı ama bir kazanan oldu. O da Mert Yiğitoğlu.
Evet.
Biz tebrik ediyoruz.
Anne.
Büyük ödülü onlar kazandı arkadaşlar.
Evet, maalesef.
Oo, çok güzel paralar.
Ne yapacaksınız Mert Yiğit?
Ne yapacaksın?
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Vallahi ne yapacağız bilmiyorum.
Hepinizi yemeğe götürüyorum arkadaşlar.
Süper. Bununla yemeğe değil bayağı güzel bir şeylere götürüldü ben.
Oo. Bence de güzel.
İstediğiniz her şeyi yiyebilirsiniz.
Süper. Teşekkür ederiz.
Dış sesi götürmüyorum.
<laughs> Bence de sen hiçbir şey yapmıyor zaten.
Evet.
Beni neden götürüyorsun?
Seni götürmeyeceğiz çünkü hiçbir şey yapmıyorsun.
Dış sesi almıyoruz.
Yarışmıyorsun sen bizle.
Evet.
O zaman arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Like atın.
Like.
Sizleri çok seviyoruz dila kent ailesi.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.